İstanbul Ticaret Borsası son 4 yıldır kurulduğu 1924 yılından beri sürdürdüğü hizmetlerini aşan, borsacılık geleneğini geleceğe taşıyan, üye odaklı hizmet anlayışının odağında bir dönem yaşıyor. Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz ve Meclis Başkanı Bülent Kasap önderliğinde yeni bir dönem başlatan İstanbul Ticaret Borsası'nın klasik borsacılık anlayışını nasıl aştığını görmek için son 4 yılda yapılanlara bir göz atmak yeterli. Tuzla Hizmet Birimi yenilendi. Tuzla Hizmet Birimi 2016 yılında yenilendi ve fiziksel kapasitesi arttırıldı. Daha iyi hizmet için modern hizmet binası. Borsa üyelerinin yoğun olarak faaliyet gösterdiği Bayrampaşa'da 16.000 metrekarelik bir ofis binasının satın alınmasına karar verildi ve alım sürecinin büyük bir kısmı tamamlandı. Ekonomik kalkınma için stratejiler ürettik. Yeni dönemde meslek komiteleri etkin ve verimli hale getirildi, yönetim kurulu ve meclis çalışmalarına önemli katkılar sağlandı. En üst düzeyde temsil sağlandı. 2013 yılında görevi devralan İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, aynı yıl Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı olarak göreve başladı. İstanbul Ticaret Borsası üyelerinin sorunlarının çözülmesi için yerel yönetimlerden bakanlıklara, Başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığına gerçekleştirdiği girişimlerle birçok sorunu çözüme kavuşturdu. Uzman akademisyenlerle işbirliği. Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz ve Meclis Başkanı Bülent Kasap'ın vizyonlarıyla 2013 yılından beri önemli akademisyenlerle çalışan İstanbul Ticaret Borsası, bu sayede ayağı yere basan çözümler üretiyor. Fındık piyasası çalışmaları. Türkiye'nin dünyanın en büyük fındık üreticisi olmasına rağmen fındık fiyatlarının yurt dışında belirlenmesinin altında yatan nedenlerin analizi ve çözümü için çalışmalar yapıyor, çözümler üretiyoruz.
Taşınır Rehni Kanunu girişimleri. İstanbul Ticaret Borsası üyelerinin finansmana erişimlerini kolaylaştırmak amacıyla yüksek değerli makinelerin teminat kapsamına alınması için yaptığımız çalışmalar meyvesini verdi. 2017 yılında yürürlüğe giren Taşınır Rehni Kanunu kapsamında ilk 4 ayda 20 milyar lira kredi kullanıldı. 250 milyar liraya kadar kredi hacmi. İstanbul Ticaret Borsası Kredi Garanti Fonu'nun kefalet kapasitesinin arttırılması hususunda yaptığı girişimler sonucunda Kredi Garanti Fonu kefaletiyle 250 milyar liraya kadar yeni kredi hacmi sağlandı.
250 milyar liraya kadar bir kredi hacmi oluştu.
27 milyon lira kredi. İstanbul Ticaret Borsası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Nefes Kredisi kapsamında üyelerine 27 milyon liralık kredi sağladı. Yem ve gübrede KDV istisnası. İstanbul Ticaret Borsası'nın girişimleriyle yem ve gübrede KDV istisnası sağlandı. 10 baharat ürününde gümrük vergisi indirimi. İstanbul Ticaret Borsası'nın ısrarlı girişimleriyle 10 baharat ürününde gümrük vergileri düşürüldü. 5 yıldızlı hizmet. 2013 yılında yeni bir vizyonla hizmete başlayan İstanbul Ticaret Borsası, üyelerine 5 yıldızlı hizmet sunan akredite borsa olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından tescillendi. Dünyada borsacılık araştırmaları. İstanbul Ticaret Borsası hizmet kalitesini artırarak üyelerine daha iyi borsacılık hizmeti vermek için Brezilya, Çin, Etiyopya, Güney Afrika, Hindistan, Malezya, İtalya ve Belarus başta olmak üzere dünya çapında birçok ticaret borsasının işleyişiyle ilgili araştırmalar yaptı. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'na yüksek sermaye taahhüdü. İstanbul Ticaret Borsası tarım bazlı ticarete önemli katkılar sağlayacağına inandığı Ürün İhtisas Borsası'yla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Türkiye Ürün İhtisas Borsası Anonim Şirketi'ne 2 milyon lirayla en yüksek sermaye taahhüdünde bulunan kurumlardan biri oldu. Borsa Tahkimi. İstanbul Ticaret Borsası üyelerinin yaşadığı ihtilafların çözümünde hakemlik yapıyor, uyuşmazlıkların kısa sürede çözümlenmesini sağlıyor. İSTİB Akademi. Yeni kurulan İSTİB Akademi'de üyelerin taleplerine göre eğitimler veriliyor. Bugüne kadar 45 eğitim programında yüzlerce üyeye eğitim verildi.
2000'i aşkın çalışana hijyen sertifikası. 2013 yılında birçok işletme için zorunlu hale gelen hijyen eğitimleri İstanbul Ticaret Borsası'nda ücretsiz gerçekleştirildi ve üyelerin işyerlerinde çalışan 2000'i aşkın işçi hijyen sertifikası aldı. E-Pazar, İstanbul Ticaret Borsası Elektronik Borsa Platformu. İstanbul Ticaret Borsası geleceğe yatırım yaparak e-Pazar projesini hayata geçirdi. Üyeler e-Pazar üzerinden elektronik ortamda alım-satım işlemlerini gerçekleştiriyor, daha büyük bir pazara ulaşıyor. İşkur Destek Birimi. Üyelerimizin İşkur'un işverenlere yönelik aktif işgücü hizmetlerinden ve istihdam teşviklerinden faydalanabilmeleri için İşkur Destek Birimi faaliyette. KOBİ Destek Birimi. Üyelerimize şirket kurulumundan KOSGEB desteklerine kadar her konuda danışmanlık hizmeti veren KOSGEB Destek Birimi faaliyette. Dış Ticaret Birimi. Üyelerimizin uluslararası rekabet gücünü arttırmak, ihracat kabiliyetlerini geliştirmek için kurduğumuz Dış Ticaret Birimi faaliyette. Uluslararası fuarlara katılım. İstanbul Ticaret Borsası üyelerinin Avrupa ve dünyanın en önemli gıda fuarlarına ziyaretçi ve iştirakçı olarak katılmalarını sağlıyor. Bilgi, rapor ve istatistikler elinizin altında. İstanbul Ticaret Borsası konusunda uzman akademisyenlerin katkılarıyla ceviz, et, et mamulleri, yumurta, baharat gibi sektörlerle ilgili raporlar hazırladı, uluslararası istatistikler ve fiyat bültenlerini üyelerinin bilgisine sundu. 93 yıllık birikim kayıt altında. İstanbul Ticaret Borsası'nın kurulduğu 1924 yılından bugüne kadar almış olduğu tüm yönetim kurulu ve meclis kararları taranarak dijital ortama aktarıldı ve araştırmacıların hizmetine sunuldu. Girdi maliyetlerinizi düşürüyoruz. İstanbul Ticaret Borsası üyelerine sağlık, eğitim, enerji ve analiz gibi birçok hizmet için farklı kurumlarla protokoller imzalıyor, üyelerinin avantajlı fiyatlara ulaşmalarını sağlıyor. Sadece borsa değil. İstanbul Ticaret Borsası son 4 yılda gerçek bir sivil toplum kuruluşu gibi çalıştı, üyelerinin haklarını korumak, pazarlarını geliştirmek, üretim ve hizmet süreçlerini iyileştirmek için çaba gösterdi ve kelimenin gerçek anlamıyla ezber bozdu. İstanbul Ticaret Borsası üyeleri için sadece borsa değil, gerçek bir çatı örgütü oldu ve olmaya da devam edecek.